Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kadayıflı paşa sarması yapacağız. Az malzemeli, bol lezzetli bir tarif. Hadi başlayalım. Öncelikle üç yemek kaşığı sıvı yağ, iki yüz gram tel kadayıf, iki buçuk yemek kaşığı toz şeker. Kadayıfın rengi koyulaşana kadar hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Evet, kadayıflarımın rengi dönmeye başladı. Şimdi soğumaya bırakıyorum. Evet, kadayıfımız soğurken biz de muhallebimizi yapalım. Muhallebimiz için bir litre süt, bir buçuk su bardağı un, bir buçuk su bardağı toz şekeri. İyice karıştırdıktan sonra kıvam alana kadar pişiriyorum. Muhallebim kıvam aldıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı da ekliyorum. Bir paket vanilin. Evet, muhallebimiz pişti. Evet, soğuttuğumuz kadayıflarımızı borcamımızın altına veriyorum. Hazırladığım muhallebiyi kadayıfımızın üzerine döküyoruz. Bir su bardağı fındığımızı da üzerine serpiştirdikten sonra buzdolabında bir saat dinlenmeye bırakıyorum. Evet, paşa sarmamız soğudu. Şimdi dilimlere ayırıyorum. Evet arkadaşlar, benim tepsimden yaklaşık sekiz rulo paşa sarması çıktı. Herkese afiyet olsun. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.